Şimdi sizi setin en beyefendi birisine götürüyorum.
Şimdi telefonu setin en çay bağımlısına götürüyorum.
Evet, ben de telefonu setin en güldürenine veriyorum.
Telefon benim hakkımda ne söylediler de geldi bilmiyorum ama ben telefonu setin en yakışıklısına gönderiyorum oraya. Hadi bakalım.
Şimdi telefonu setin en enerjiğine veriyorum. Pardon, götürüyorum. Hatta getiriyorum.
Setin en melankoliği. Gidiyoruz.
Merhaba, şimdi telefonu setin en telefon bağımlısına götürüyorum.
Öncelikle bana setin en telefon bağımlısı denmiş, bu bir yalan. <laughs> Ben setin en sakır ve en uykucusu olduğumu kabul ediyorum. Setin en anaçına veriyorum telefonu.
Şimdi telefonu setin en çalışkanına veriyorum.
Merhaba, size önce bir şöyle harika Civra Limanı'nı göstereyim ve sizi setin en disiplinlisine götüreyim. Buyurun.
Herkese merhaba. Şimdi sizi setin en maskotuna götürüyorum.